Ee, kahve içiyoruz. Fatih Hoca falan. Mourinho da maç toplantısına gidiyormuş. Hocayı bir gördü. Çok gurur duydum aslında. O senior falan filan.
Öyle mi?
Tabii sarılmalar, öpüşmeler filan. Hemen İtalya futbolu beş dakika hepsi.
Fatih Hoca'ya s**tini gösterdi.
Evet.
İyi, farkında.
Benim de çok hoşuma gitti.
E, bu, bunun farkında demek.
Sanırım bu plan bize yakın olanı değil mi?
En yakın olanı bu. Silme ihtimali daha yüksek gibi.
Silme ihtimali. Peki bu silme ihtimallerinde öne daha fazla geliyor değil mi?
Burada kı kıvırtma meselesi var. Bir de çizim dediğiniz hani kafası kadar filan böyle biblo gibi bir şey hani.
Yalnızdım. Kızım yanımda yoktu. Korkuyordum. Oyuncak gibi oynadım s**imle Kenan Bey.
Bir de neden bahsettiğinizi bir anlayabilsem.
Ben e, ben Yavuz'u sevdim.
Öyle mi?
Çok sevdim. Gerçi evlenmiş. Allah mesut bahtiyar etsin için.
Nasıl? Kenan abim nasıl? İyi mi? Fazla s**yorsunuz herhalde Kenan abi.
Yok, seni s**meye çalışıyoruz abi.
Ama iyi iyi çeviriyor.
Yok, yok ben de kör olayım.
Benden seni s**memi istiyorsan o suç olur.
Ben de bunu istiyorum zaten.
Yaparlardı.
Ne satıyorsanız başka yerde satın. Bunu da Eyşan'ın hatırı için söylüyorum.
Eyşan. Eyşan arkasından a**cığına neler yaptırdığınızı bir bilse ne derdi?
Kendinize gelin.
Yattara bizim için çok değerli bir oyuncu. Kendisini zaten tüm arkadaşlar olarak özellikle de ben çok seviyorum. Zaten gördüğünüz gibi sempatik, sarı saçlar falan. <laughs> Kendisini gerçekten çok seviyoruz.
Ama asıl habere gel.
Ne?
Otelde bana ne veriyorlar? Kocaman bir
N- nasıl?
Ne oldu? Sen sevinmedin mi?
Sevindim. Tam sana layık.
İstiyorum. Bir sürü şey istiyorum. Çok açlığım var o konuda. Yani bir sürü farklı şey istiyorum. Dediğiniz gibi kötüyü de istiyorum. Ee, işte atıyorum e, deliyi istiyorum. Spastıyı istiyorum. Ee, e, çok fazla farklı insanla çok fazla şey istiyorum.
Genç olmasından kaynaklanıyor herhalde.